Yuka şey mikrofonu yukarı göndermişim de yanlışlıkla.
Aha. Sesin şu an çok daha net geliyor bu arada.
He, anladım.
Bu arada Almanlardan bir donanma aldık. Üf.
Üf. Goebbels falan mı adı? Ne?
Yok şey donanma aldık direkt. Bak Almanya'ya bak.
He.
Almanya'nın limanlarına bak. İki tane şey var.
He. <chuckles> Gördüm.
Donanmamızı aldık. Bir de şey yapacağız. Ne yapacağız?
Abi Air, Air Force var. Air Force'a bir şey koyamıyoruz. Şey yapayım mı?
Ne?
Hüseyin Rauf Paşa'yı koysak mı acaba Naval'a? Ya da yok ya, Naval'a koymayalım.
Bin...
Yani Modify Officer Corps diyor da.
Ha.
Ne ekleyelim?
Bilmiyorum.
İsme İsmet koyalım mı?
Nereye?
Şeye. D P Cap. Military High Command'e.
Ha. İsmet. İsmet olabilir ya. İsmet Paşa Reis. Veya Ahmet İzzet Paşa savunma buff'ı.
<chuckles> Ahmet İzzet Paşa da olabilir de abi hep savunma savunma nereye kadar? Biz hocam artı devleti olmayacak mıyız?
Nasıl yani?
Artı devleti olmayacağız mı biz? Full artı basmıyor muyuz?
Ee, tüfek biz daha çok savunma ya. Biz yatacağız, savunmaya yatacağız genel olarak.
Tamam abi, diyorum ki ben de işte top, top en iyi savunma aracıları abi.
Ya top inşallah üretiriz ya. Artileri üretiyorum da şu an eksi altı yüz on üçteyiz. Biraz da orduları da artileri sokmamız lazım. Sadece bir tane artileri var.
He.
Bakayım.
He. <chuckles> Ya o zaman şimdilik bir şey basmıyorum. Zaten P P de yok yeterli şeyde.
P P'miz de az. Şeyimiz de az.
Aynen.
Ama şey e, destek sahra topu koyayım ben. A, orduya.
Koy. Koy.
Koydum gitti.
La ordu template hakkında hiçbir fikrim yok. O yüzden bir şey demeyeceğim.
E, bir nokta dört K biraz açığımız var.
Intelligence Agency.
Bu açık bin dört yüz beş günde geçermiş. Az. Ne diyorsun?
bin dört yüz beş gün. Şey diyorum, dört yıla kadar biter mi? Biter.
Biter.
Tamam.
Biter. <laughs> İşimiz biter.
Biter. Biter.
Şimdi başlattım.
Biter. Abi lan Trablusgarp'ta neden adam yok?
Var. Adam var ya. Bir sürü komutan atadım oraya.
Ha pardon, default modda değilmişim, o yüzden göremedim.
Ve gördüm oraya ekstra adam koydum ben.
Bir, aa Dockyard. Lan niye Dockyard?
Allah.
Hayda, Agadir krizi.
Bismillah. Aha. Hemen borç alalım.
Crisis of Agadir.
Oo hocam.
Fransa Fas'a bir himaye dayatmak istiyor. Almanya İmparatorluğu bu karara karşı çıkıyor. Skopje suikastı mı ne?
Birileri bak orada,
Ya tamam. Ha, ekonomik kısıtlamaları kolaylaştırın var. O mu?
hayır hayır, ordunun modernizasyonu.
Azın a, a Şinkayı Şingayı çöktü. Allah, savaş başladı. Dur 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 dur.
Bir saniye, bir saniye hocam hocam. Dur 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 dur. Bismillah. Ben
Baş üstüne efendim.
Vurursun gözünü seveyim.
yönetirim savaşı. Savaşı ben yönetirim.
Tamam. Sana güveniyorum. Düşür abi şeyi lütfen.
Hazırım.
Tamam bir saniye.
Kalk.
Hızlı düşür.
Dur düşürdüm.
Ee, kanka bak Trablusgarp'a bak bakayım. Her yer yeşil.
Tr Trab Aa, nasıl yaptın lan?
Kanka bizim bizim taktikler bunlar. Dur. Sadrazam istifa etmiş. Okey, severiz. Dağın anlaşması imzalandı. Bismillah. Asir isyanı. Allah, asirler isyan ediyor. Okey abi.
Asirler nerede abi? Bir fikrin var mı?
Asirler Yemen'de kanka. Bak.
Yemen.
Bak şurada.
Eee, okay. Şu şu iki toprakta çıkacaklar değil mi?
Aynen.
Püskürtün şunları!
Tamam. Onlara onlara direkt paket başlama başlasam acaba?
Harekatı durdurun!
Efendim?
Yeni bir commander atayabiliyor muyuz abi? Hemen.
Efendim?
Mehmet Esat Paşa hemen. Ya da yok, Halil Paşa'yı atayacağım oraya.
Ata.
Emirleriniz için hazırım.
Atadım zaten. Ee, ne zaman çıkıyorlar haberin var mı?
Hiçbir fikrim yok. Ee, eksi dokuz yüz altmış dört gün sonra çıkacaklarmış.
Ee, <chuckles>
<laughs> Aha çıktılar.
Aha Asir İdris'i. Lan!
Emriniz var mı?
Tamam.
Bir dakika dur dur. Ee, bir şey soracağım.
Dur dur dur.
Ben burada ordu şey frontline çekmeyi bilmiyorum. Nasıl yapacağız?
Şöyle yapacağız. Aynen. Bu oldu. Bak. Şu anda yerleşecekler.
Ha.
Tamam.
Tamam.
Emirlerinizi bekliyorum.
İlerletiyorum. Başlatıyorum yani şeyi.
Asiri sana mı bırakayım?
Asiri bana bırak ya, bana bırak. Sen
Tamam.
Emirlerinizi bekliyorum.
Trablusgarp'la ilgilen.
Bu arada iki tane de asker yollayayım sana yardıma.
Aynen, gönder lütfen.
Gönderdim. yedi askerle halleder misin? Yoksa daha getireyim mi?
Hallederim gibime geliyor yani.
Tamam. Gönderdim.
O kadar çok sivilin de çıkacağını düşünmüyorum.
Hop. Çıkartma yiyoruz. Okey. Oo, Trablusgarp.
Hadi hadi hadi!
Oo, Paket'in kralını yediler.
Nerede?
Harekatı durdurun!
Hı?
Üf. Nerede paketın kralını yediler dedi.
Emriniz yok mu?
Baktım güzel bir paket kralı yemiş. Kralını yemişler hakikaten.
Kralını yediler.
Emriniz yok mu?
Hadi bakalım.
Bu arada Kıbrıs'ı satın alacağız ha. Haberin olsun.
A!
Aha.
İyiymiş.
Ne yapacağız biliyor musun? Bir Almanların yanına yaklaşacağız, bir Fransızların yanına yaklaşacağız, bir İngilizlerin yanına yaklaşacağız, bir Rusların yanına yaklaşacağız, bir komünistlerin yanına yaklaşacağız.
Bir İngiliz'e. As
Tam bir dönek olacağız.
Hazırım.
Şeyde yok, paket atmayı deneyecektim de Sabiha'ya.
Harekete hazırım.
Tamam, cepheler arası yardım gönderiyoruz.
Hazırım efendim.
Allah! Oo hocam dur, geri çekilme. Tamam iyi iyi tamam. Okey ya, tamam bir şey yok.
Tutuyorsun gibi. Ha, çok sıkıntı yok.
Tutuyorum tutuyorum. Tutuyorum.
Tamam.
Senin baban da gerçek hayatta mı geldi?
Va se s Aynen. <laughs>
<laughs>
Püskürtüyoruz komutanım.
Baskın attı. <chuckles> Ben de Babıali baskını yedim bizim evde.
İyi baskını yedim.
Harekete hazırım.
Bakayım Asir iyi gibi ya. İyisin iyisin tamam.
Asiri dövüyorum biraz. Ben hayatımda ikinci defa falan birini yeniyor olabilirim şu anda.
Döv döv.
Anasını satayım. Bir dakika lan.
Ama Asir'e kırk Division da yollamazsın ya.
E, Asir'e kırk division yollama dedim. Yunanistan'a kırk division yolla dedim zaten.
Kanka Yunanistan'da kırk Division yollamayacaksın kanka.
Emriniz.
Bu nasıl ya? Yapma oğlum öyle bir şey.
Bilmiyorum ki anasını satayım. Hani nasıl oyunun oynanacağını bilmiyorum zaten.
Adamlar açlıktan ölür. Oh. Tamamdır.
O tarafa gitme, o tarafa gitme sen. Şöyle git. Hazır mısın? Sen de şöyle gel.
Yürümeye devam edin.
Okey, Tobruk'tan attık adamları.
O! Güzel.
yüzde doksan dokuz yeniliyorlar.
yüzde doksan dokuz yeniliyorlar.
Heh.
Sonraki <chuckles> yüzde üç yüz kazanma ihtimali falan.
<laughs>
Çok çok kötü olurdu yani.
Aha, Hürriyet fıkrası ku- kuruluşu, tamam okey. Hürriyet fıkrası kurulmuş.
Evet.
Yeriz.
A, Tobruk gitti. Güzel. Abi hemen oradan kaydır iş orduları.
Emriniz var mı?
Kaydırma çıkarma atabilirler.
Ha.
Hizalanın.
Orada en az bir askerin durması lazım. Ki
He,
Hazırım efendim.
yanına falan da atarlar.
Kötü kötü. Gerçi o da doğru yani.
Gitmeye hazırım.
Ben Bingazi'ye yönlendiriyorum orduları.
Ben de bu sırada nereye götürüyorum orduları?
Emirleriniz için hazırım.
Şu anda hiçbir fikrim yok. Eee, bir dakika. Aşağı Asir'e götürüyorum. Aşağı Asir'de güzel bir şeyimiz var. yüzde doksan altı. Aha, Alman işbirliğine devam edin. yüzde doksan sekiz oldu bende de. Hadi lan düş artık. Aha vallahi yedik. Ciddi misin? Abi nasıl ye Select all. Okay.
İşgal et.
Toparlanın.
Hak edildi. Hak edildi. Sana götürüyorum orduları.
Yok yok dursun. Ordular yine Asir'de dursun. Türkiye, İtalyan.
A, beyaz barış.
Oho.
Ohohoho! Come on man!
Bir de bak kanka.
Let's go!
Bak İtalya'ya bak. Ee, bize savaş tazminatı ödeyecekler. Osmanlılara savaş tazminatı. Borcumuz azalacak kanka.
<chuckles>
Çok ciddi. Bak borcumuz azalması lazım. Hemen Almanlara silah alalım.
Abi mal mal vereceklermiş ama bize yani ondansa. Neyse abi bizim şu anda şey yapmamız lazım artık. Balkan Savaşları'na hazırlanmamız lazım.
Tamam. Şimdi ee, yirmi
Bana kulak verin. Burayı dinle.
dur. Bir yirmi dört division oluşturuyorum.
Beni dikkatle dinleyin.
yirmi beş oldu bir saniye. Ama şey yok.
Emriniz var mı?
Sen hâlâ Kıbrıs'ı alamamışsın.
Hazırım.
Kıbrıs'ı satın almamız için biraz borcumuzu ödememiz lazım. Almanlar bizim borcumuzu ödeyecek.
Ne kadar?
Biz de Almanları bizim borcumuzu ödedikten sonra Almanların parasıyla Kıbrıs'ı satın alacağız İngilizlerden.
He he. <chuckles> Alman kuklası olma işi abi.
Alman kuklası olmayacağız. Sadece işte bak
Evet, askeri bak şey ekonomik bakımdan.
yok bak e, Alman Osmanlı silah antlaşması aradan Alman kurtarma paketi var. Bizim e, iki nokta dokuz yüz elli bin liramızı silecekler.
Aha.
Biz de hemen Kıbrıs'ı sat- satın alacağız.
Oo!
Kıbrıs'ı da aynen.
O neymiş lan?
Kıbrıs'ta kaça alacağız biliyor musun?
Wow.
iki nokta dokuz yüz elli bin liraya satın, satın alacağız.
Kaça? Bir Osmanlı lirası falan e, on beş Amerikan parasına denk geliyor galiba. on beş dolara falan tekabül ediyor.
Öyle bir şey. Ya bir şey de değerli
Zaten abi bu dönemlerde şey durumu var. Hani e, Victoria oynadığın için biliyorsundur.
Hizalanın.
Hani pound, pound yani asıl para birimi burada.
Hı hı. Aynen. Pound da ne kadardır?
Hazırım komutanım.
Bakıyorum. Hani hiç ne kadardır falan diye düşünmeye gerek yok.
Dikkat! Hazırım.
Hemen soralım.
Bak burada. Ama bir de isyan yiyeceğiz biz değil mi?
Arnavutluk'tan değil mi?
Arnavutluk'tan yiyeceğiz. Ee, adalardan yiyeceğiz.
Adaları siktir et abi ya.
Adalardan var ya bütün Anadolu'yu işgal edebilirler ha.
Ya sen hayır diyorum işte.
Harekete hazırım.
Abi ha tamam. Şey olarak ee, Anadolu'ya çek bütün orduyu, ondan bahsediyorum.
Emriniz yok mu?
Yani adalar boş ver.
Ha
Anadolu'yu savun.
dur.
O adalar zaten hani Yunan anakarası düştüğü zaman adaları alırız her türlü.
Yok sıkıntı yok. Onda sıkıntı yok. Sadece asker çekmemiz lazım oralara.
Hmm, okey.
Harekete hazırım.
İki division'da yok. Division gerek yok ya. Hemen Karadağ'dan kaydırırız Arnavutluk için.
Abi Karadağ'dan Karadağ o kadar kolay gider mi bilmiyorum.
Çok kolay gidiyor.
Ha sıçtık.
Gitmeye hazır.
Niye?
Hatta lan şey lojistik sı sıçtı yani yüzde sıfıra düştü lojistik.
Normal.
Toparlanın.
Ha sen orduyu kaydırıyorsun çünkü. Tamam.
Aynen. Çok normal. Ee, tamamdır.
Hazırım.
Orduyu böyle ayarladım. Bence Karadağ'a on kişi yeter.
Abi abi bir şey soracağım.
Heh.
Ee, şey bizim ee, Peloponnesos'a çıkartma atma ihtimalimiz var mı?
İmkanı yok şu anda bizim çıkartma denememize imkanı yok. Çünkü bizim şu an e, kaydırabileceğimiz bir asker lüksümüz yok.
Ha, okey.
Yani
Balkan savaşlarının tamamen sana bırakıyorum. O sırada ben de fokus gideceğim o zaman.
tamam. Abi dur fokus değil de sen şey yap. E, tam sen fokus git. Bir de karları geç de e, şey yapacaksın. Teknoloji, teknoloji araştırmaları yap.
Ha tek ya tek basit zaten. Geliyor. Aa Alman Osmanlı silah araştırması. Hayda. Bir dakika durdursan oyunu.
Durdurdum.
Sen seçtin mi çoktan Focus tree'yi sen?
Seçtim.
Focus'u. Yeni Focus.
Alman kurtarma paketine gittim.
He he, Alman kurtarma paketine gittin. Oradan Kıbrıs'ı satın alacağız değil mi?
Aynen. Ondan sonra nereden gideceğiz biliyor musun? Ee, Fransa ile müzakereler, e, İngiliz Osmanlı Sözleşmesi'ni onaylamak, Kıbrıs'ın satışı.
Eee, Fransa ile müzakereler. Sözleşmesini onaylamak, Kıbrıs sat. He, anladım.
Bir de Bağdat de, e, Berlin Bağdat Demiryolu'nu gidemeyeceğiz maalesef.
Gitmeyeceğiz oraya. İngiliz Osmanlı Sözleşmesi'ni onaylayacağız çünkü.
Aynen. Keşke Berlin Bağdat'ı yapsaydık ama yapacak bir şey yok.
Aa, aynen. Salla o yüzden.
Yapacak bir şey yok. Okey abi. Başlat.
Salla o yüzden. Tamam. Ee, Research slots. Krupp yetmiş altı nokta iki milimetre çıkmış. Hemen onu araştıralım. dört yüz altmış yedi gün sonra şeyi yapacağız.
Okey.
Ee, yeni ordu topçularımız, toplarımız olacak.
Okey abi. Ben bu kararlardan da borç almaya devam. Topu hatta ben silah üretimi tamamıyla mı bitirsem acaba?
Abi sen silah üretiyor musun zaten?
İki fabrika veriyorum.
İşlemlendi.
Ha?
Güzel, Almanya kurtarma paketini aldık. Şeye gidelim. Fransa ile müzakerelere başladım.
Ben hatta tamamıyla şeyi durduruyorum, kapatıyorum. Ee, silah fabrikamızı. Tamamen topa veriyorum.
Hı hı. Tamam, full topa ver. Ya da dur, full topa verme.
Arnavutlar isyan.
Bir tane destek ekipmanına ver. Full toptan.
Bir tane var zaten.
Hani bir tane daha fazla ver.
Ha, yok. Ee, bence gerek yok ama.
Böyle yapalım.
Tamam öyle yapalım.
Yani çünkü çok kötü diyor yani. Çok kötü diyor.
Okey abi.
Lena katliamı.
Emriniz var mı?
Hayda. Ulan bu Ruslar.
Atatürk'ü Bulgarlara.
Bana kulak verin.
Aha. Haber süreci. Bir dakika.
Tamam.
Eh, buradan İngiliz-Osmanlı Sözleşmesi'ni onaylamaya gidiyorum.
Dikkat!
Aynen.
Hadi bakalım devam.
Emredersiniz efendim.
Savaş ne zaman başlayacak?
Savaş birazdan başlar. Tak diye girecekler.
Hı hı.
Şu anda Balkan Birliği kuruldu mu? Kuruldu.
Ha?
Ne oluyor lan? Kimle savaştayız? Yemen.
Emel.
Ay Allah belasını versin bu Yemen'i.
Beni dikkatle dinleyin.
İyi de
Bana yukarıdaki küçük bir orduyu ver. Ee, bana küçük bir ordu ver. İcabına bakayım.
tamam. Dur.
Ee, heh, tamam.
Hazırım.
Bir de Ahmet İzzet Paşa'yı verdim.
Yo, yo, Ahmet İzzet'e kadar gerek yok.
Harekete hazırım.
Yolla, yolladım.
Bir dakika. Ha, yolladın mı?
Yolluyorum, yolluyorum. Şu an gitmekteler.
Okey.
Ama biraz zorlanacaksın çünkü adamlar işgale başlayacaklar.
Evet evet. O adamlar çoktan işgale başlamış olacaklar yani. Mekke Cidde hattında tutabilsek bizim için mükemmel olacak.
İyi.
Tamam. Hemen oradan Kıbrıs satışı.
Aynen Kıbrıs'ı satın alacağız.
Başla. Satın alalım bakalım Kıbrıs'ı. Titanic battı. Evet, bin dokuz yüz on iki seçimleri.
Oh, İttihat ve Terakki.
İttihat
Tamam, Kıbrıs'ı Kıbrıs'ı satın aldıktan sonra dur bakayım.
durdursan oyunu. Hmm.
Ee, yok zaten gidemeyeceğiz. Demokrasiyi e, baltalamaya gideceğiz. Oradan da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti.
Bir dakika, neden üç paşalara gidiyoruz? Ha tamam tamam. Vatan Hürriyet'e gidelim, tamam.
Aynen. Oradan zaten öyle öyle. Cemal'i mi alayım, Enver'i mi alayım?
Aldım. Ee, kimi al biliyor musun?
Kıbrıs aldık bu arada.
Enver'i al. Enver'i al.
Aldım. Nerede, dur bakayım ben nereden gideceğimizi söyleyeyim.
Ee,
Şu anda demokrasi baltalamaya gidemiyoruz.
ha, niye?
Ee, kendisi gidecek. Aynı bin dokuz yüz on iki seçimleri gibi. Kendiliğinden olacak.
Hmm. Kurtarıcı subaylar darbesi aktif değil. Ha. Tamam. Şey. Babali baskını yememiz lazım.
Şimdi Suriye'deki e, Fransız yatırımlarına gidebiliriz. İngiliz misyonu. E, Alman danışmalarını içe aktarabiliriz.
Bakalım. Ee,
Bu Almanlarla ilişkimizi yükseltir.
Yeniköy Anlaşması neymiş?
O çok kötü. Onu direkt yapmayacağız.
Aynen.
O Ermenilerin neredeyse bağımsızlık bırakıyor. Sonra e, Rusya'nın puppet'ı oluyoruz.
Oo, kötüymüş o baya.
O yüzden direkt e, bundan sonra gitmeyeceğiz. E, Yeniköy Antlaşması'na ve ilerisine gitmeyeceğiz.
Aynen.
Onun dışında e, ekonomiden İsrail'i satabiliriz.
Şey yapın. E- e- ekonomik ekonomik bağımsızlığımız şeyine bir dakika, İsrail'e mi satabilir ne?
Evet.
Nerede?
Jerusalem'i satabiliyoruz İsrail'e. Yahudilere.
<laughs>
<laughs>
Satalım da sonra İsrail yüz yıl sonra oradaki Arapların aklına koysun.
Yesin bizi. <laughs> Ama sonra bize de girebilirler şimdi sıkıntı. Veya yeni silah sözleşmelerine gidebiliriz.
Ha.
Ee, ondansa nereye yapayım biliyor musun?
Aa veya yabancı tasarımları davet edebilirim. Bize teknoloji sağlar.
Aa, mantıklıymış. Tamam, onu yap.
Tasarımları şey yapayım, davet edeceğim.
Aha.
Mantıklı mantıklı. Lan yalnız duran adama bak be.
Yalnız ittifaka katılma gerilimi sınırı. Can join factions. No no no.
Niye biliyor musun? Çünkü Almanlardan aldığımız parayla Kıbrıs'ı satın aldık. <laughs> Yani dur başlattım.
İşte buna diplomasi denir koçum.
Tabii oğlum.
<chuckles> Az bir dakika.
<laughs> Bizim şeyimiz.
Bir dakika dur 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 dur. Oyunu durduralım.
Durdurdum.
Ee, sağda da sıçıyoruz.
Emriniz.
O zaman sıçmayalım reis. Ee, bekleyelim. <chuckles> Sağda da bekleyelim. Ben power harcamanın hiçbir şeyi yok.
Şeyi çağırabiliyor muyuz ya savaşa?
Değil mi?
Yok.
Abi
Arap devletlerini çağırabiliyor muyuz diye baktım, çağıramıyormuşuz.
Arap devletlerini çağırabilsek bile kaç ne fark eder ki?
Kanka bak eee, şurası var ya bizim,
Yani, ha tamam Necran.
aynen, onun üstünden saldırabiliriz.
Hadi doksan sekiz aldık. Aldık orayı. Bir dakika dur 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 dur. Dur lan dur.
Durdum.
Buradaki üç kişiyle sen bu tarafa gideceksin. Şu iki kişiyle sen sen bana saldır.
Bu arada eee, ajan istihbarat teşkilatı kuruyorum.
Kur abi onu.
İkinci şube.
Okey.
Tamamdır. Bu arada teknolojiye bir bakayım. Ee, galiba şeyler çıktı. Dur fokusa girelim önce. Yeni silah sözleşmelerini
Ha, fokus. Evet, aynen.
hemen borçlarımızı ödeyelim bir şey. Abi on bir bin lira borçtayız. Ee, oyuna başladığımızda sekiz bindi.
Aynen.
Çok çok iyi durumdayız. Heh.
Lan ne oluyor?
Lan
İtalya Rum. Balkan savaşları patladı değil mi?
evet. Yes.
Abi bir dakika bekleyebilir misin? Şu anda Yemen'i tokat manyağı yapıyorum da. Yemen'i tam yene...
Yok lan. Balkan savaşları çıkmamış. Adalar isyan etti.
Emirleriniz.
Ha.
Dur adalar isyanına ben bakarım.
Tamam. E, İstediğin zaman devam ettirebilirsin.
Ettireceğim.
Burayı dinle.
Bir daha mı bin dokuz yüz on iki seçimleri? What the fuck?
Ne oluyor lan? Dur geri aldı. Aha. Mağrip düştü.
Ne oldu? He. Oh mis.
Güzel. Ee,
Hazır ol.
Tamam abi o taraf senin. Ee, burayı bilmiyorum ama Balkanları bilemiyorum.
tamamdır.
Balkanları bilemiyorum o yüzden.
Balkanları bana bırak.
Tamam sen al.
Ee, ben şu an adalardaki adamları kesiyorum.
Hadi gidelim.
Okey.
Ee, şimdi.
Güzel adamların içinden geçiyorsun sen.
Aynen aynen.
Güzel bir şekilde.